Donanım Arşivim'den selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir paket açılışı videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz AliExpress toplu paket açılışı olacak. Başlıktan görebileceğiniz gibi yeni ekipmanlar var arkadaşlar ve bir tane de hobi ürünü bulunuyor. Karşımızda tam 3 tane şöyle paketimiz bulunuyor. Bunların hepsini açacağız. Bu elimde bulunan Bluetooth speaker arkadaşlar, hobi ürünü. Bunun yanında ise burada bir tane, bu da büyük ihtimalle desibel ölçer olabilir. Böyle bir ürün aldık. Burada ise bir tane arkadaşlar ses kayıt cihazı bulunuyor. 8 GB hafızalı bir ses kayıt cihazı. Bu ürünlere bakacağız. Özellikle YouTube'da veya kendi blogunda inceleme yayınlayan arkadaşlara tavsiye edebilirim böyle ürünleri arkadaşlar. Tam anlamıyla fiyat performans ürünler. Ve şimdi gelin arkadaşlar paketlerimizi açalım ve ürünler nasılmış bakalım, fiyatları nelermiş, bunları sizlerle birlikte şimdi öğrenelim. Evet arkadaşlar, 3 ürünümüz de karşımızda. Öncelikle şu sarı paketten bir başlayalım istiyorum. Bu ürünlerin üçünü de arkadaşlar biz kargo takipli olarak aldık. Uygun fiyatta en iyi satıcılardan almaya çalıştım. Açıklama kısmında ürün linklerini bulabileceksiniz. Evet, bunu açtığımız zaman ses kaydedicimiz böyle bir şey arkadaşlar. YouTube'a yeni başlayacak arkadaşlar böyle profesyonel bir şekilde inceleme yapmak isterlerse böyle bir ürün sizin ihtiyacınızı giderebilecektir ses kalitesi anlamında. Peki bu cihaz ses kalitesi için yeterli mi? Tabii ki değil. Bunun üzerine konuşacağız, bu önemli çünkü. Şimdi bir tane ses kaydedicimiz çıktı. Bir tane mikrofon çıktı yanında gelen. Bir adet de bir tane jack kablosu çıktı. Bir adet şarj cihazı ve data kablosu olarak görev yapan bir USB kablomuz. Şimdi bu tür cihazlar arkadaşlar ses kaydetmek anlamında yeterli. Lakin buradaki stereo ses kaydedici arkadaşlar yüzeye temas ettiğiniz zaman sesi, yani buradaki sesi de alıyor. Onun için bunu bu şekilde tutup da ses kayıt almak kötü bir sonuç verecektir, bunu söyleyebilirim. Bu tür cihazların ses kartı hemen hemen aynı türden arkadaşlar. Yani bu cihaz biz 14 dolara almıştık bunu. Siz 40 dolara da alsanız buradaki bulunan ses kartı hemen hemen aynı kaliteye geliyor. Buradaki önemli olan konu ise mikrofonlar. Üzerindeki mikrofonlar gayet dandik mikrofonlar ve yanında gelen mikrofon da arkadaşlar 50 kuruşluk bir mikrofon. Bunu buraya taktığınız zaman ses kayıt alabiliyorsunuz. Lakin buraya ne kadar kaliteli bir mikrofon takarsanız ses kaliteniz bariz bir şekilde artıyor. Biz cihazı arkadaşlar haricen kaliteli bir mikrofon takacağız. Buradan açtık. Tek renk bir ekranı bulunuyor. Burada geçişler yapabiliyorsunuz. Bu cihazın tek amacı mikrofondan gelen sesi kaydetmek olacak. Bunun için ise kaliteli bir tane mikrofon kullanacağız ve bu ses kayıt cihazı 8 GB'lık hafızası ile bize yeterli olacak. Bunun yanı sıra bu ayrıca de bir MP3 çalar olarak da kullanılabiliyor. Buradaki bir tane arkadaşlar kulaklık girişi sayesinde veya üzerinde bulunan hoparlör sayesinde bunu müzik çalar olarak da kullanabiliyorsunuz. Haricen hoparlör bağlayabiliyorsunuz veya kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Bakın burada zaten yazıyor MP3 player. 3D ses teknolojisi bulunduğunu söylüyor ve şimdilik bütçemiz artana kadar bizi idare edecektir ve açıkçası bozulana kadar da bunu kullanacağız. Şimdi bunu geçelim, bir sonraki ürünümüze bakalım arkadaşlar. Bu ise büyük ihtimalle desibel ölçerdir. Bu da arkadaşlar ekran kartı testlerinde telefondan gelen sesin desibel şiddetini gibi birçok ses şiddetini ölçmek için bizim ihtiyacımızı görecek bir ürün. Fiyat performans bir ürün arkadaşlar. Ve açıklama kısmında ürün linklerini bulabilirsiniz. Bu üç ürün de bana aynı anda geldi. Ve bu üç ürün de arkadaşlar ortalamada 19 günde falan geldi AliExpress'te. Hepsi kargo takipli olarak elime ulaştı arkadaşlar. Koparttık mı? Tamamdır. Şöyle bir kutusu var. Fena değil. Hemen açıyorum. Açtım. Gördüğünüz gibi muhakkak bunu AliExpress'te görmüşsünüzdür. Galiba pili yok. Evet. Oo, ve pili arkadaşlar standart kalem pil gibi değil. 9 voltluk pil kullanacağız bunda. Bunun yanı sıra şurada bir tane hemen mikrofon kısmı bulunuyor. Burası ise alıcımız arkadaşlar. Burası full çelik. Şurada bunların tepesi bulunuyor. Açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuradaki mikrofonla arkadaşlar desibeli ölçebiliyorsunuz. Bunlar hep çelik arkadaşlar. Plastik değil. Bunun yanı sıra şurada bir tane tripod desteği bulunuyor. Bu telefon tripodunu kullanarak şu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Kauçuk tripod kullanmanız önemli arkadaşlar. Çünkü masaya koyduğunuz zaman masadaki titreşimden ötürü bu desibel cihazı, daha doğrusu hemen hemen bütün desibel cihazları arkadaşlar kauçuk tripod desteği kullanmazsanız doğru sonucu vermiyor. Onun için kauçuk tripod desteği kullanmak önemli bu tür cihazlarda. Şimdi hemen gidelim şuna bir tane pil takalım arkadaşlar. Bakkaldan şöyle bir tane pil aldık arkadaşlar. Hemen takıyorum. Pilimizi de şöyle kapandı, taktık mı tamamdır. Gördüğünüz gibi açalım hemen. Ve çalıştı. Şu anda benim ses tonum arkadaşlar 70'lere çıkıyor, 60'lar. Şu anda doğru bir şekilde ölçmeye çalışsın ve hemen şu şekilde bir destek koyalım. Bakalım desibel ölçer cihazımız sıfır ses, yani bu odaya göre sıfır seste bakalım kaç desibel şiddete maruz kalıyormuş. Evet, gördüğünüz şu anda odadaki ses arkadaşlar 45 desibel gibi. Hatta şöyle bilgisayar kısmına biraz yaklaştırmak istiyorum. 49 desibele çıktı arkadaşlar. Demek ki bilgisayar biraz sesli çalışıyor bizim. Tabi bu da kapağın açık olmasından kaynaklı biraz da. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve gayet de kaliteli bir ürün. Ciddi anlamda kaliteli. Yani bunu şöyle elinize aldığınız zaman kaliteli bir ürün olduğunu kesinlikle anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunlar dursun. Hemen gelin şimdi hobi için aldığımız Bluetooth speaker'ımıza bakalım. Bu da A10 isimli bir markaya sahip ürün arkadaşlar. Bunun özelliği ise CNC tezgahından çıkmış bir gövdesi bulunuyor. Çelik arkadaşlar gövde tamamıyla.
Tamamıyla çelik bir gövdeye sahip ve standart Bluetooth speaker arkadaşlar.
Power on.
Altta bir tane LED'i bulunuyor. Şöyle görebileceğiniz gibi.
Bluetooth mode. Pairing.
Bir tanesi şarj kablomuz. Bir tanesi kullanım kılavuzu geliyor. Şöyle görebileceğiniz gibi. Şimdi şu saatten sonra ses kaydımızı buradan alalım istiyorum arkadaşlar. Ses kayıt cihazımı açtım arkadaşlar. Son derece dandik mikrofonla taktım arkadaşlar. Hatta yakama takayım. Umutlu değilim ama bu mikrofondan yakama takmak istiyorum. Ve taktım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi desibel ölçer de karşımızda. Bluetooth speaker'ımız da burada arkadaşlar. Şöyle tutalım. Telefonumuzda Bluetooth speaker'ı bir eşleştirelim. Şimdi ses kaydımı almaya başlıyorum. Şu anda ses kaydı cihazdan geliyor arkadaşlar. Desibel ölçerimizi de buraya koyduk. Arkada ise Bluetooth speaker'ımız bulunuyor. Bakalım Bluetooth speaker'ın vermiş olduğu ses şiddeti nasılmış, hemen bir gözlemleyelim. Bakın A10 çıktı arkadaşlar burada. Tıklıyorum buna. Gördüğünüz gibi eşleşti şu anda. Buradan çıkalım, hemen bir tane free müzik açalım. Evet, şu anda ses Bluetooth speaker'dan geliyor. Sesi komple açacağım ve desibel ölçer burada. Bakalım ses şiddeti nasılmış. Evet, gördüğünüz gibi müziğin normal temposunda 75 desibel ortalamada, baslar vurduğu zaman ise 90 desibele kadar çıkıyor. Güzel bir cihaz. Ses ise arkadaşlar Bluetooth speaker'dan temiz geliyor. Evet sevgili takipçiler, sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi iki tane yeni ekipmanımız ile karşınızdaydık ve bir tanesi CNC tezgahından çıkmış bir gövdeye sahip Bluetooth speaker ile karşınızdaydık. Hemen açıklama kısmında ise ürünün linklerini bulabileceksiniz. Tam anlamıyla fiyat performans ürünler almaya çalıştık ve satıcıları sizler için ekledim. Ürünlerin üçü de kargo takipli olarak elimize ulaştı ve 18 miydi 19 gün müydü arkadaşlar, öyle bir sürede elimize ulaştı ürünler. Dediğim gibi ses kayıt cihazının görevi sadece mikrofondan gelen sesi almak, kaydetmek. Burada ise kullanacağınız mikrofon arkadaşlar kaliteli olması önemli. Biz bu ürüne güzel mikrofon alacağız ve akabinde ise sonuçları sizlerle birlikte yine paylaşırız arkadaşlar. Evet, şuraya birkaç tane tavsiye ettiğim videoları ekliyorum. Linklerini açıklama kısmında bulabileceksiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ki daha fazla AliExpress videomuz gelsin. Kendinize çok mu çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.